Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Çok kıymetli hocam var. O ciddiyetiyle duruyor çünkü konular çok ciddi ama evet. Ben arada ona sataşmak istiyorum. Uzak yollardan geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ee, İç hastalıkları uzmanı Doktor Barbaros Başbuğ.
Evet.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Alıştık değil mi tempoya? Siz harikasınız.
Alıştık BİRCAN Hanım. Teşekkür ederim.
Ee, aslında böyle yıllardır sanki program yapıyor gibi de e, birbirimize meç olduk.
Yani tabii aslında bu her gün anlattığımız, her e, hastaya hastamız geldiğinde anlattığımız konular. O nedenle o odayı yaşıyorum ya da o havayı yaşıyorum diyebiliriz.
Aa çok sevindim. Ee, keşke önlük de getirseydiniz ya. Ben ön, çok isterim.
Evet, o eksik kaldı.
Tüh. Dur neyse dur bakalım belki başka zaman.
<laughs>
Şimdi e, geçtiğimiz haftalarda tip iki diyabeti konuştuk.
Evet. Evet.
Bugün tip biri konuşacağız. Aslında biraz daha e, yanlış mı biliyorum?
Evet.
Daha can sıkıcı mı?
Bir noktada evet.
Şimdi e, doğumdan neyin sebep olduğunu söyleriz hep o işin.
Tabii otoimmün denilir. Yani bu vücudun kendi kendine saldırmaması gereken hücrelere bir saldırısı. Hangi hücrelere bu? Zaman zaman eklem olur, zaman zaman nörolojik nöronlar, sinir sistemi olur. Burada pankreasın beta hücre dediğimiz isletsel olarak da adlandırılan insülin üreten hücrelerine ya da çeşitli başka mekanizmalarla bu süreçte insülin üretimi sürecindeki çeşitli ara hücrelere saldırısı sonucu pankreasın insülin üretemeyecek, yeterli insülin üretemeyecek ve dışarıdan insülin kullanılmak zorunda kalacak bir hastalık olarak tarif edilebilir.
E, bağışıklık hatası gelişiyor diye bir şey var. Nasıl bir?
Tabii ki. Ya otoimmünite bu işte kendi kendine saldırmaması gereken yerde kendi kendine bir saldırı olması bir bağışıklık hatası olarak adlandırılabilir.
Peki bağırsak mikrobiyotası burada nasıl devreye giriyor mesela?
Evet. Şimdi e, güncel çalışmalarla beraber özellikle Haziran ayında Danimarka'da yapılan bir çalışmada e, makrofaj aktivasyonuyla alakalı e, bir sonuç elde edildi.
Hı hı.
E, makrofaj dediğimiz bir savunma hücresidir. Bunun e, özellikle pankreasın beta hücrelerine saldırdığı ve bu arada kanda arttığı e, ve bağırsak geçirgenliğiyle bunun ciddi ilintili olduğu ve e, bir tane e, orada madde var. Bunun gliadin proteini, yani o kullanmadığımız glutenin içerdiği gliadin proteininin bunu tetiklediğine dair fareler üzerinde yapılan bir çalışma sonuçlandı. E, bu çalışmayı ayrıntılı olarak da anlatmak isterim. Tabii ki o daha başka bir program konusu olur.
Hmm. Tamam.
E, bu çalışma vesilesiyle de ki başka çalışmalar yoluyla da bağırsak florasındaki, bağırsak geçirgenliğindeki bu noktadaki bazı artmış e, toksite nedeniyle e, tip bir diyabet özelinde Pankreasın etkilenmesi ve e, çocuklarda görülmesi. Burada şu nokta önemli. Bunu hastalarımızın gözden kaçırdı. Bu genetik, hiç beslenmeyle alakası olmayan bir şey yokmuş gibi algılanabiliyor. Niye tip iki diyabet beslenme, beslenme, beslenme konuştuk ya. Tip bir diyabetin hiç alakası yokmuş gibi algılanabiliyor. Kesinlikle öyle değil. Biz takip ettiğimiz hastalarımızda şunu görüyoruz. Çok kötü bir beslenme döneminin sonunda, nasıl kötü beslenme? Özellikle şimdi okul kantinleri, paketli gıdalar, anne babanın iş yükü, işte çocuk mesela aç karnına okuldan geldi, bir paketli gıda açıp yediğinde yemeğe kadar hani yemek olacak ve o çok ciddi pankreası etkiliyor.
E tabii.
Yüksek oranda insülin salgılatabiliyor ve oradaki o gliadin proteinleri de, yani hamurlu, basit karbonhidratlı, özellikle bizim Türk tipi beslenmedeki bu büyük risk de maalesef tip bir diyabeti artırabiliyor.
Artıran. Oo.
Çalışmalarda bu artık kendini belli etmeye başladı. Bu konuda da tedbir almak gerekiyor. Bunda tabii başka parametreler var. Ee, yoğun bir stres, hani çocuk için işte e, aile geçimsizliği, yeni kardeş doğması, depremden olan gördük.
Ah!
İşte hatta e, büyük kardeşi e, bir derece yapıyor üniversite sınavında.
Stres.
Tabii dikkatler ona gidince küçük çocukta böyle bir şey, bunları e, da tecrübe ettik. Stres de var.
Ay çok kötü, çok üzülür anne baba.
Stres de var. Tabii çocuğun dünyası çok farklı olduğu için e, bir böyle sevilen e, büyük baba, anneanne, babaanne vesaire gibi kayıplar da böyle bir beslenme zemininde hep bahsetmiş olduğumuz işte kronik inflamasyon, bağırsak sağlığı ve bağırsaktaki bu stres, stres yükü e, anlattığımız şeyler kapsamında maalesef pankreası böyle etkilediğinde de tip bir diyabet ortaya çıkabiliyor.
Ay, ay Allah. Ay çok üzüldüm bu söyledikleriniz için.
Evet.
Çok üzüldüm yani. Neyse cümle için hiç kullanmak istemiyorum.
Evet.
Ee, son dönemde e, tip bir diyabet için geliştirilen aşılar var.
Evet. Evet.
E, faydasını görüyor muyuz, görecek miyiz?
Yapılan çalışmalarda bunların hatta F D A onayı almış ilaçlar da var bu konuda. Buradaki ana amaç bu bahsetmiş olduğum beta hücrelerin oraya adapte etmek, hücre nakli gibi Hı. ve insülin üretimi olanlar da var, olmayanlar da var. E, tabii geliştirilir. Yani bu adım adım bütün sağlıkta olduğu gibi bütün süreçlerde bir ilacın gelişmesi sürecinde de e, bir çalışma bir başka çalışmaya kapı açar ve bu konuda da İnşallah günün birinde yüzde yüz etkili bir çözüm bulunur diye umut ediyoruz.
Diyelim.
Evet.
Peki, immün modülasyon, modülasyon.
Evet.
Bu tedavi ne kadar etkili?
Şimdi bunlarla ilgili de yanıt alınmış hastalar var. Burada temel e, kök hücre dediğimiz hücreler yoluyla pankreastaki bu e, beta hücreleri, kaybolmuş beta hücreleri yeniden üretmek amaçlanıyor. E, ama bunlar da geliştirilmeye muhtaç.
Onların da gelişmesi lazım.
Tabii.
Henüz yeterli değil gibi mi?
Değil. Değil.
Peki erken tanı bu hastalığın seyrini değiştirir mi?
Evet. Şimdi biz e, özellikle bu bahsetmiş olduğum Haziran ayında e, yayınlanan Danimarka'daki yapılmış çalışmada e, bu fareler üzerinde yapılmış bir çalışma, glutensiz beslenmek suretiyle e, pankreas rezervlerinin uzun süre korunduğu ve bu otoimmünitenin, yani saldırının sitokin dediğimiz çeşitli kimyasallar ile bu saldırının olduğunu e, tespit ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu beslenme devam ettirilerek bu saldırının azaldığı ve pankreas rezervinin daha kaybolmadığı evrede, bunu bir tahlille görebiliyoruz biz, C-peptit isimli e, endojen, yani vücut kendi insülin ürettiği zaman o C-peptit seviyesi belli bir değerde olur.
Hı.
İşte o seviyelerde glutensiz beslenerek e, saldırının durdurulabildiği ve pankreas rezervinin korunduğu fareler üzerinde yapılan çalışmalarla ortaya konuldu. Bu şekilde bizim de dört beş yıldır tecrübe ettiğimiz e, hastalarımız oldu bu konuda da. Beslenme temelli e, bu e, otoimmüniteyi durdurmak zarar vermeden. Bütün romatolojik hastalıklarda böyledir. Mesela eklemde romatizma olduğunda eklem harabiyeti olur. Niye? Vücut bu sefer ekleme saldırır.
Hı hı.
O, o otoimmüniteyi, saldırıyı biz bazı ilaçlar ve de beslenme tabii yoluyla durdurursak e, zarar görmemiş olur. Aynı mantık.
Hı.
Zararı engelleyerek kurtarabildiğimizi kurtarıp daha sonrasında e, yeterli gelip gelmeyeceğini takip ile görerek ilerlenebiliyor.
Kritik bir soru.
Evet.
Hmm, tip bir diyabet önlenebilir bir hastalık mı?
Tip bir diyabet e, başına gelenin bildiği bir hastalık olduğu için başına gelmeyen hiç kimse böyle bir hastalıktan bile haberi olmayabilir.
Hmm. Tabii.
E, sağlık politikaları kapsamında özellikle çocuklarda sağlıklı yağ, protein, işte yumurta tüketimi, et tüketimi e, bir politika haline getirilirse e, bu tür bütün hastalıklar engellenebilir, minimumda görülebilir, e, ele alınabilir. Bu okul kantinlerini de kapsar, aile düzenini de kapsar, birçok şeyi içine alır. Bu tek yönlü bir şey değil, sadece tıp değil, sosyal, e, politik bir olay.
Ha, onu soracaktım. Çevresel faktörlerin önemini soracaktım tam da.
Evet.
Önemli mi?
Tabii ki yani burada e, bahsetmiş olduğumuz daha önceki programlarımızda da detoksifikasyon süreçleri çocuklarda da çok önemli. Maruz kalınan işte kirlilik, hava kirliliği, bu gıdaların içindeki katkılar, hele hiç yemek yemeden bazen de iştahsız olur çocuk, tamamen böyle abur cuburla vakit geçirilir. Yaz aylarında o paketli dondurmalar vesaireler artık çok yüksek noktaya çıkar ve bu da çocukta haliyle iştahı baskılar ve tamamen bunlarla beslenen maalesef çocuklar olabiliyor. İşte bu noktada ailelerin çok dikkat etmesi gerekir. Ya bu tip bir diyabet genetik bizde yok, çıkmaz.
Deyip işin içinden ay amin Allah korusun.
Bir de başına gelmediği için Allah da kimsenin başına vermesin ama e, bu farkındalığı korumak gerekiyor maalesef.
Tam buradan hareketle.
Evet.
Yaşam tarzımızı değiştirdiğimizde bir şey gözlemliyor muyuz? İyi bir şey.
Bu hastalığa yüksek oranda e, engel olunabilir.
Güzel. Yani çok umutsuz başladım.
Bu aileden başlıyor. Bu sofralardan, yemek saatlerinden başlıyor. E, bütün hastalıklar için de bu geçerli. Buradaki düzenlemeyle, buradaki gizli ciddi disiplin ile e, bu tarz durumlara e, daha az rastlanır hale getirebiliriz.
Peki yine konu geldi bağırsak florasına.
Evet.
Bağırsak florasını desteklemek tip bir diyabet için ne gibi bir fayda sağlar?
E, tip bir diyabet öncesi dönemde bu tanıyı geciktirebilir. Burada çoğu zaman e, antibiyotik kullanımıyla bağırsak florasının bozulduğu dönemlerde ya da çocuklarda e, özellikle anne sütü alımının az olduğu, olmadığı çocuklarda bunun daha çok görüldüğüyle ilgili çeşitli çalışmalar da var.
Anne sütü çok olunca mı?
Anne sütünü almak bu konuda da bütün otoimmün hastalıklarda olduğu gibi bu konuda da çok çok koruyucu. Ee, ha, tip bir diyabet olduktan sonra süreç başka ilerliyor. Tabii ki e, kontrol altında insülin ve dozlaması güzel yapılması gerekiyor. Yağ, karbonhidrat ve protein dengeli ve basit olmayan karbonhidratlar dengeli kullanılması gerekiyor. Buna göre insülin ve şeker takiplerini şimdi e, sensörlerde ödeniyor artık. Hani onlar vasıtasıyla daha kolay bir halde takip edilmesi gerekiyor.
Hmm.
E, bu süreçte o da var. Hani e, bağırsak olduktan sonra bile bağırsak florasını iyi ele alıp sağlıklı beslenirseniz ne olur bu sefer? Çocuk için büyüme ve gelişme daha iyi olur. E, büyüme ve gelişmeden e, korkarız o dönemde. Hani zayıf kalabilir ya da boy uzaması vesaire etkilenebilir. E, bunları daha dengeli götürmek amacıyla e, Bağırsak florası mutlaka yine düzeltilmeli. Artık olduğun bir önemsiz bir mevzu değil.
Çok önemli.
Yani önemli.
Çok önemli bir durum.
Evet.
Bağırsak florası. Peki. Ee, sizce asıl herhalde uzun uzun konuşacağımız konu bu.
Evet.
Tip bir diyabet konusunda toplumun bildiği, doğru sandığımız yanlış bilgiler neler?
En önce bu geliyor. Yani bu genetik, beslenmeyle alakası yok. Oldu işte falan. Hani bizde yoksa bizde olmaz, bizim çocukta olmaz gibi bir şey e, yanlış.
Bu yanlış.
Evet, bir olabilir.
Doğuştan mı olur hep?
E, doğuştan değil bu. İki yaşta da gördük. Daha küçük yaşlarda da olabilir. E, genelde çocukluk ya da ergenlik çağında ortaya çıkıyor. Daha sonradan ortaya çıkma ihtimali biraz daha düşüyor.
Ben bilmediğim için yine soruyorum. Tip birde ve tip ikide tedavi yöntemleri e, kişinin kendisi, hangisi iğneli ilaçlı onlar?
Şimdi tip bir diyabette e, pankreas rezervi tamamen bitmiş olduğu için o balayı denilen bir, denilen bir dönem var.
Ha, tamam.
O ayrı bir paradigma aslında. Balayı değil de bu araştırılması gereken bir dönem. Buna balayı tabiriyle yaklaşmak yerine niye orada insülin üretiliyor halen onu araştırmak.
Hmm.
İşte bu bahsetmiş olduğum Danimarka'da yapılan çalışma, Haziran ayında sonuçlanan fareler üzerinde yapılan çalışma bu konuya çok büyük ışık tutuyor.
Hmm. Nasıl?
Ee, bunu gliadin proteinine bağlı olarak bunun saldırının durdurulabildiği anlatılıyor ki bu bir çığır açan bir şey ve basit bir çözüm. Ee, o noktada özellikle tip bir diyabetlilerde insülin üretimi bir miktar, bir müddet sonra tamamen biteceği öngörülüyor. Şu anki bilgiler ışığında ama yeni çalışmalar bize bazı ışıklar gösteriyor. Ee, insülin, dolayısıyla insülin kullanılması gerekiyor. İnsülin ne yapıyor dersek e, hücre içine glikozu sokuyor. Hücre içine glikozu sokmadığınız zaman işte o keton dediğimiz başka yağ yakım ürünleri çok artıyor ve bu da asiditeyi artırarak işte diyabetik ketoasidoz dediğimiz, diyabetik koma dediğimiz koma, şeker koması diye halk arasında bilinen duruma yol açıyor.
Hı hı, hı.
Bu da ölümcül bir durum.
A, koma bu, bu şekilde.
Evet.
Aa, bir anda e, insülin direnci.
Bu. Şeker metabolize edilemiyor. Yağ yakım ürünleri de bir noktadan sonra çok vücudun atamayacağı düzeye ulaşarak hücresel asidoz ve e, kanda yani plazmadaki asidoz durumu da e, ciddi bütün organ dokusu sistemleri etkiliyor. O yüzden insülin işte o yüzden gerekiyor. Yani vücut şekeri kullanamıyor. Şeker kullanamayınca yağa saldırıyor ama onu da sürekli yağ yaktığı zaman bu tarz sorunlar, keton dediğimiz parçacıklar, e, atılım ürünler ortaya çıkıyor. O yüzden tip bir diyabet insülin kullanmak zorunda.
Tip iki diyabet de tip bire dönebiliyor. Ayrı, o da pankreasın e, tamamen daha sonra yine yarı otoimmünite e, ve kontrolsüz şeker nedeniyle de biz görüyoruz. Çünkü e, glikoz toksisitesi denilen bir durum var. Şeker böyle sürekli iki yüzlerin, iki yüz ellilerin üzerinde bana bir şey olmuyor işte ben geziyorum, hap da yok, ilaç da yok falan, beslenme de eski düzen devam.
Değil.
O zaman da pankreas komple harap oluyor. O zaman da sadece insülin çare.
Çok teşekkür ediyorum. Yine çok kıymetli bilgileriniz bizi aydınlattı.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle programlar çok keyifli oluyor. Sizi uğurlarken sabah kahvemizi biz devam ettirelim.